Bir gece ansızın Sincar'a da gireriz, oradaki PKK'lıları da temizleriz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni rotayı işte böyle verdi.
Sizden önceki Irak merkezi yönetimlerine de biz bunları söyledik. Bak, eğer burada PKK'yı temizlemiyorsanız bize bırakın, buradaki PKK'yı da biz temizleyelim. Dediler ki biz sıkıntıya düştüğümüzde size durumu bildireceğiz. O gün bugün hala bildirecekler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan külliyede düzenlenen Hakim ve Cumhuriyet Savcıları kura törenine katıldı.
Türkiye, Fırat'ın kıyısında kaybolan kuzunun sorumluluğunu üzerinde taşıyan yöneticilere, bunun hesabını soracak hakimlere ve savcılara sahip olduğu müddetçe Allah'ın izniyle millet olarak kimse sırtımızı yere getiremez.
Hakim ve savcı adaylarına böyle seslenen Erdoğan, Afrin'de etkisiz hale getirilen teröristlerin son sayısını açıkladı.
3622 terörist etkisiz hale getirilmiş vaziyette.
Devletin zirvesi Afrin'den sonra Suriye'de temizlenecek diğer hedefleri tek tek sıraladı.
Münbiç, Aynel Arap, Tel Abyad, Resulayn, Kamışlı şeklinde bu koridoru tümüyle ortadan kaldırana kadar bu süreci devam ettireceğiz.
Irak yönetimine de seslendi Cumhurbaşkanı ve eli kanlı teröristlerin bir başka enine girilebileceğinin ilk ve en kuvvetli sinyalini verdi.
Kuzey Irak'taki terör kamplarını da gerekirse sürekli olarak kontrolümüz altına alarak, zira merkezi yönetime söyledik. Dedik ki bakın burada ikinci bir kandil ihdas ediliyor. Neresi o ikinci kandil? Sincar. Yani eğer bu işi halledecekseniz siz halledin. Eğer halledemiyorsanız biz hemen bir gece ansızın Sincar'a da gireriz, oradaki PKK'lıları da temizleriz. Eğer dostsak, eğer kardeşsek bize gerekli kolaylığı sağlayacaksınız. Ama çok daha bu iş uzarsa yeni bir zeytin dalı da orada olur.
Cumhurbaşkanı Varna'da gerçekleştirilecek AB zirvesine de değindi. AB liderlerine ne söyleyeceğini açıkladı.
Şimdi pazartesi günü Varna'da bunlarla bir araya geleceğiz. Konuşacağız. Söyleyeceğimiz ne? Bütün çekilen resimleri ortalarına, video çekimlerini önlerine koyacağım. Buyur diyeceğim. Verecekseniz verin. Vermeyecekseniz dürüst olun.
Ve 73 yaşında hayata gözlerini yuman eski bakanlardan Hasan Celal Güzel. Erdoğan onu da unutmadı.
Hasan abimiz ilerleyen yaşına rağmen bitmeyen bir heyecan ve coşkuyla çalışmalarını sürdürüyordu. Mekanı cennet olsun inşallah.